Ben bir gün evde duş alıyordum. Ayakta duş alıyorum böyle. Şimdi yıkanırken ben bu hikayeyi bir yere kadar anlattım. Bir yerden sonrasını anlatmadım. Sadece üniversitelerde anlattığım için anlatıyorum. Yıkanırken şu kafam önde yıkanıyorum. Tamam, duş yukarıdan akan bir şey. Ben filmlerde izliyorum, herkes böyle yıkanıyor. Ya ben niye kafam önde yıkanıyorum? Ya delireceğim yani. Şimdi ben niye kafam önde yıkanıyorum? Ben bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Ankara'da büyüdüm. Ankara'da bu dönemde hala öyledir. Sizin annelerinizin, annelerinizin evi, babalarınızın evi de öyledir büyük bir ihtimalle veya şu anda kaldığınız evler banyo kazanlıydı. Banyo kazanlı evlerde banyo kazanının altından odunu atarsın, banyo kazanı yanar, altına güğümü koyarsın, banyo kazanını açarsın, su ısınınca oradan sıcak su akar, buradan soğuk suyu bunun içine koyarsın, tabureye oturursun yere, sefer tasıyla böyle yıkanırsın. Kafa benim oradan eğik kaldı. Şimdi eşeğe altın semer vursan eşek yine eşek. Değişmez. Ben hayatım boyunca o dönemlerde küvetli evlere özendim. Kanald D'de ilk programı yapmadım, Beyaz Şov'u yapmaya başladım. Benim sponsorum hatırlar mısınız? Rifle'dı. Rifle Beyaz Şov'u yapmaya başladım. İlk sponsorum oldu. Ben deliriyorum Allah'ın para kazanacağım diye. Çünkü bugünün parasıyla Kanald D'den o zaman yeni başladığım için ayda iki milyar lira falan para alıyorum. Yani program başı beş yüz milyon lira. Hala kefeni çok fazla yırtabilmiş değilim. Ve toplantıya gidiyoruz Rifle'a. Ben böyle acayip işte sevinçliyim. Tamam oğlum falan. Toplantıya girdik. Yanımda menajerim bir bayan var. Kadınla zaten daha yeni tanışmışım. İki gün olmuş menajerim olalı. Karşıda böyle bir sürü takım elbiseli adamlar, müdürler, genel müdürler falanlar filanlar. Biz böyle oturuyoruz. Aysun'du ismi. E, menajerimin de. Onunla daha birbirimize bakışıyoruz böyle tanımadığımız için birbirimizi. Yani daha biz onunla aramızdaki meseleyi halledeceğiz de adamlara bir cevap vereceğiz yani. Adamlar böyle konuşuyorlar. Ben anlamıyorum işte infomercial mı yapsak, merchandising mi yapsak, yok işte editorial yapalım falan diye. Ben abicim ne vereceksiniz diye bakıyorum böyle. Yani.
Adam dedi ki ya Beyazıt dedi, yani bizim sizin için düşündüğümüz para belli dedi. Ben ne kadar dedim. Ama öyle bir üzgün bir ifadeyle söyledi ki. Ne kadar dedim. Senelik dedi beş yüz bin dolar dedi. Şimdi ben içimden dedim ki ulan herif nasıl bir para kazanıyorsa.
beş yüz bana beş yüz bin.
Hani bunu verirken üzülüyor, hani bana hani az diye üzülüyor falan gibi bir şey. Ben sevinçten, sevinçten adama toplantıda o takım elbiseli adamlara şey dedim. Olur abi. Şimdi dışarı çıktık, hemen imzayı attık. Abisine dedim ki ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun dedi. Ortaköy'deyiz. Ev almaya dedim. Ben dedi Beyazıt abi parayı daha dedi yeni verdin aldın dedi. Daha dur bakalım parayı almadım bile imza attın. Yok abi dedim, ben memur ailesi yani. Ben dedim önce kafayı bir yere sokacağım. Çünkü o adamların benden o parayı geri isteyebileceklerini düşünüyorum. Ya inanamıyorum çünkü isterlerse pisleşeceğim. Hani para isterse ne yapayım kardeşim ben ev aldım o parayla diye hani o bize küçüklüğümüzden beri ev okula yakın olsun, işe yakın olsun diye öğretildiği için işe yakın ev arıyorum. Ve ben sevinçten Ortaköy'den Mecidiyeköy'e kadar o param olduğu için ev almaya gittiğim için taksiden daha hızlı gidebileceğimi hesap ederek koşarak gittim. Gittim böyle Mecidiyeköy'de Ortaköy arasında geziyorum. İlk gördüğüm ev satılık yazıyor. Çok güzel. Ya abi bir gezsene, niye çok güzel? Sana mı asmış onu yani o? Bir gez yani. Girdim eve, dubleks bir ev böyle, apartmanın en üst katı. Abi baktım iki katlı da küvet var. Abi dedim bu ev benim ya yani hani benim yani hani bana yapmışlar evi yani. Ev sahibini çağırdık. Geldi, ne kadar dedim, işte bir fiyat söyledi. Hiç pazarlık da yapmak istemiyorum ya, param var yani ev alacağım falan. Abi pahalı değil mi dedim. E şu kadar yapalım dedi. Çok az bir şey indirdi. Tamam alıyorum dedim, aldım. Annemin haberi yok. Dayadım. Döşedim evi bir hafta içinde. Gittim anneme dedim ki anneciğim dedim bizim bir arkadaşın evi var. Çocukla beraber kalıyoruz ara sıra. Gel dedim sana evi göstereyim, eşyaları beğenirsen. Aynı eşyalardan bizim eve alalım dedim. Oğlum bana milletin evini gezdirme dedi. Ya bir şey olmaz dedim, gel gezelim ya, çocukla aynı evde kal, anahtarı var bende yani dedim. Ya gezdirme mezdirme derken iyi hadi dedim. Gittik eve girdik. Tabii annem eve bir girdi. Böyle mükemmel, hiç hayatımızda görmediğimiz bir ev dayanmış, döşenmiş. Annem eve girince şey dedi. Gözü kör olasıcalar nerelerde yaşıyorlar? <laughs> Anahtarı verdim, dedim ki bu ev senin. Hani ilk paramızı da aldık, hayırlı uğurlu olsun. Artık kafamıza bize bir yer ağlaştık, koklaştık annemle. Neyse aradan bir iki gün geçti, ben küvete girmiyorum. Girmedim yani. Denk gelmedi. Ve ben Paris'e gittim. Bir stand-up için, oyun için. Paris'ten bir mole girdim, alışveriş yerine girdim. Oradan böyle bir sürü şampuan aldım. Vücut köpükleri, banyo kremleri, anlamadım. İçine bakmıyorum ne var yani. Böyle kutular Küvette nasıl duracak onlara bakıyorum yani böyle. Köpükler bilmem neler falan filan aldım abi, geldim eve, dizdim hepsini böyle, dedim tamam abi, o ilkokulda gördüğüm tablo, ortaokulda gördüğüm tablo oldu, küvet tablosu. Aradan da yine bir iki gün geçti, yine girmiyorum küvete. Niye girmiyorum? Çünkü artık küvetle aramda duygusal bir ilişki başladı. Yani bugüne kadar sen beni sokmadın, artık benimsin, ben girmiyorum. Girdim küvete. En son doldurdum, yattım içine. Beyazıt dedim, koçum yirmi yedi senenin dedim, acısını çıkartıyorsun dedim. yirmi yedi senenin dedim, kiri çıkacak dedim. Yat abi dedim. Yat. Yattım abi küvetin içine. Açtım bir tane şampuan, döktüm elime. Ya bir baktım, yeşil elmalı şampuan. Yani ben bunu senelerdir zaten bunu kullandık yani. Allah Allah. Başka bir şampuan döktüm. Yeşil elmalı şampuan. Başka bir tane yeşil elmalı. Banyo köpüğü döküyorum, yeşil elmalı şampuan akıyor içinden. Vücut kremi döküyorum, yeşil elmalı olan, delireceğim. Her şeyin içinden yeşil elmalı şampuan dedim. Kaderden mi kaçamıyorum kardeşim? Hani Paris'e gittik aldık geldik yani. Annemi çağırdım. Sen dedim bir şey mi yaptın? Pazardan kiloluk yeşil elmalı şampuan aldım. Şimdi bu benim hayatımı çok kısa özetleyen bir hikayedir. Böyle bir yapı içinde büyüdüğüm için, sahiden de böyle olduğum için benim keyfim çok yerinde. Teşekkür ederim. Sağ olun.